Kendi meselelerimizle meşgul olalım, bunları düşünmeyelim. Kalkar birisi, onlardan bir kendini bilmez, bir zavallı, cahil, zilzurna cahil, eçel, kalkıp hani terörist diyebilir size. İlle mukabeleyi bilmisil yapalım, biz terörist sensin falan. Ne diye ağzını kirletiyorsun ya? O zaten kirli adam yani. Kirliliğin gereğini yapıyor. Başka türlü olamaz ki, onu diyecek. Sen ne diye dilini, ağzını, gözünü kirletiyorsun? O kadar meşguliyete üzerlerinde durmaya değmez. Evet, boş şey. Bırakın onları kendi halleriyle kıvranıp dursunlar, sürüklenip dursunlar. Kendi meselelerimize meşgul olalım. Dün öyle meşgul olmak suretiyle koskocaman devletlerin yapamadığını Allah bir avucu insana, hem de devletlerinden hiç destek görmedikleri halde, bir arpa kadar destek görmedikleri halde dünyanın yüz yetmiş ülkesinde okullar açtılar, irfan yuvaları kurdular, insanları aydınlattılar, dünya kardeşliğine giden güzergahlar oluşturdular Allah'ın izni inayetiyle. Hiç tereddütünüz olmasın. Allah başlattığı bir şeyi başkalarının zalim eliyle yıkıp harap etmez Celle Celaluhu. İnna Allaha la yazlimun nas. Size zulmetmez Allah Celle Celaluhu.